İnsani geleneklerimizi anlatan bir görüntü. Onu sana izletmek istiyorum. Bir baba bir de oğul. Baba Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiyor. Oğul siyasetin dışında kendini eğitime adamış. Farklı bir alanda kendi başarılarını katlıyor.
İzledim. Çok çok güzel bir görüntü.
Bir babayla bir oğul karşılaştığında ödül veren İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan, Baba Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve ödülleri onun dağıtmasını istiyor, konuşma yaptırıyor vesaire. Ama günün sonunda ne oluyor? Baba İlim Yayma Vakfı Başkanı'nı tebrik ediyor. Yaptığı güzel işlerden dolayı, değil mi? Tebrik ediyor. Erdoğan'ın hep şeyidir yani. Şimdi o görüntüyü beraber izleyelim.
İzleyelim. Bir kere çok güzel bir görüntü. Yani çok insani bir görüntü. Ben şöyle bir dua edeyim. Allah her baba ile evlada böyle samimiyetle kucaklaşabilmeyi, el öptürebilmeyi, el öpebilmeyi nasip etsin.
Çok güzel bir görüntü değil mi?
Ya bu çok güzel bir görüntü. İkincisi bir şey daha söyleyeyim. İlim Yayma Vakfı'nın objektif kriteri olduğunu şunla bu seçimde şöyle ispatladı.
Nasıl?
Ödülü alanlardan, en önemli ödüllerden birini alan öğretim üyesi Koç Üniversitesi'nden.
Ya.
Şimdi Koç Üniversitesi hani AK Parti ile çok da sıkı fıkı bu camia ile münasebetleri olan bir üniversite değil. Ama bakın İlim Yayma Vakfı gayet objektif, gayet adaletli bir şekilde ya o kişi Koç Üniversitesi'nde öğretim üyesi dememiş. Gitmiş en büyük ödülü Koç Üniversitesi'nin öğretim üyelerinden birine adaletli bir şekilde takdim etmiş. Şimdi herkes keşke diğer başka vakıflar da bu kadar objektif kriterlerde olabilse. Yani hani ben Bilal Erdoğan'la bir sıkı fıkı olduğum bir durumum yok. Bilal Erdoğan'la öyle çok bir yakınlığım yok. Ama Bilal Erdoğan'ın demek ki terazisi doğru tartmış kardeşim. Yani bu terazide ya bu Koç Üniversitesi'nden ben buna ödül vermeyeyim dememiş Bilal Erdoğan'ın terazisi.
Bravo.
Mesele bu zaten Hadi abi. Yani biz birbirimize o kadar düşman olmuşuz ki. O kadar birbirimizin, ya kardeşim doğru bir tane. Doğruyu Ahmet yaptığı zaman farklı, Mehmet yaptığı zaman farklı değil.